Neler oldu bilsen. Ne yapıyorsun sen? Herkes gördü.
Bana ne?
Bırakır mısın? Ne demek bana ne? Şimdi gidecekler, anneme söyleyecekler. Daha çok sinirlenecek, ortalık karışacak. Bilmiyor musun? Senin üstüne gelecekler.
Ben seni çok üzdüm biliyorum. Hepsi için binlerce kez özür dilerim senden. Ama artık hiçbir umurumda değil. Gizli saklı kalmasın. Ben asla vazgeçmeyeceğim senden.
Ee, akşam da böyle ulu orta gezecek miyiz yani?
Bu akşam mı?
Ya hatırlatmak istemiyorum ama ne olur yine otel motel deme.
Ya bu akşam benim burada çok işim var. Herhalde sabahlarım burada.
Ay benim de Ece'ye gitmem lazım zaten. Ya kafamı karıştırdım. Ben sana başka bir şey söyleyecektim.
Ne oldu ya?
Ece Mert'in babaannesine ayrıldık diye yalan söylediğini öğrendi. Ve benim de bildiğimi tabii ki.
Gerçekten mi?
Maalesef. Mert'ten telefon bekliyorum işte. Gidip Ece'nin gönlünü alacağım.
Al tabii al. Moral de verirsin.
O zaman ben Ece görevindeyken
Mert de bende.
gidiyorum ben. Görüşürüz.
Artık kapıda çalmıyorsun bakıyorum.
Ben bu holdingin başkanıyım Cansu. Unuttuysan hatırlatayım. Nereye nasıl gireceğimi sana mı soracağım?
Abla gerçekten hiç seninle uğraşacak vaktim yok. Çok işim var. Eğer günlük iğneleme kotanı doldurdunsa seni lütfen dışarıya alalım. Gerçekten.
Benimle doğru düzgün konuş Cansu. Aha belli. Çok işin var. Önünde bir tek telefonun var. Ondan da gözünü ayırmıyorsun artık kimden haber bekliyorsan.
Abla dedim.
Üf, tamam Cansu. Akşam ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapacaksın benim akşam ne yaptığımı?
Ben bir şey yapmayacağım Cansucuğum. Annem merak ediyor yemeğe gelip gelmeyeceğini.
Ece'ye gideceğim ben. Geç gelirim, beklemesin beni.
Yüzüme bakarak cevap ver bana. Akşam ne yapıyorsun?
Ece'ye gideceğim. Geç gelirim, beklemesin beni.
Bana düzgün cevap ver Cansu.
Ya sana ne oluyor?
Gözlerinden yalan söyleyip söylemediğini anlamaya çalışıyorum. Malum iki lafından biri yalan olduğu için. Hayır bu sende kronikleşti mi kronikleşmedi mi onu anlamaya çalışıyorum.
Çok komik.
İyi anladık. Ece'ye gidiyorsun. Git.
Abla,
Ne?
senin bu hırsın var ya, benimle yalanlarımla hiç ilgisi yok bence. Sadece sen çok mutsuzsun.
Ne diyorsun sen ya?
Mutsuzluğunu bana da yansıtıyorsun diyorum. Ne, doğru söylememi istemedin mi?
Peki sen Cansu? Mutlu musun?
Sen istediğin kadar uğraş, annem oyunlar oynasın, hiçbiri umurumda değil. Ben Kerem'le gerçekten çok mutluyum.
Terbiyesiz. Bakalım yerli Cinderella'mızın soyadı neymiş? Salaklığınıza doymayın. Hepinizin hakkında aynı şey. Ben mıy mıy bir köşemde oturayım. Beyaz atlı prensim gelsin beni bulsun. Biz kendine yeten kadınlar da kötü kraliçe olup oturalım yerimizde. Neymiş bunun soyadı? Sert. Ece Sert. Buldum seni. Ha Nesrin. Bizim Oliva'da çalışan Ece Sert diye bir kız var. Onun acil ev adresi lazım bana. Hemen yollar mısın?